Sen başla.
Evet Dündar Bey. Kahvaltı hazır mı?
Kahvaltı. Nerede? Sen önce çay hazırla bir kere.
Çay hazır.
Hani hazır? Daha cozur cozur anca cozur diyor.
Kaynamadı, daha hazır. Soba yanıyor. Son gaz. Ey ya. Şurada cezaevi ranzası. İyi, tek bu <laughs> bunu yeterli almış. <laughs>
Buradan oraya yeriz.
Tabii tabii.
Suya atıyor mu?
Hı?
Suya.
Yok, gerek yok. Koy ya, koy oldu gibi.
Hı hı.
Niye?
Yıkayın lan bir kere.
Depoda hiç su yok mu? Akmıyor mu şey?
Yok canım. Depoda su bırakamazsın ki, donar.
Öyle mi?
Tabii.
Kendinden çözülür sonra, ne olacak?
Yok abi, yarar yarar su. Patladı ya.
Allah.
Tabii.
Bak cüzdanını orada unutma bak. Unutsun. Soba son gaz yanıyor. İçeride de pislikten oturulmuyor.
Vallahi pislik mislik. Ben bu kadar yapmış atmışım. Var mı sende böyle bir yerin?
Yok.
Ee, niye pislik diyor?
Alacak inşallah.
Niye pislik diyorsun benim yerime?
Şaka diyor.
Hadi şaka diyorum. Pisliğin şakasıyla gerçeğinin arasındaki farkı söyle. Pislik pislik.
Heh.
Değil mi?
Şurayı da temiz, temizlense güzel olacak.
Nere?
Şurada.
Hayır ben kalmasını ağır alıyorum. Sen gitsin. Anladın mı?
Sen ağırdan al. Kaynamadı ki. Ah, duman üzerime geldi.